Faziletinden bir tanesinden bir kıssa anlatalım. İnşallah o vakit komprime gibi kalbimize yerleşecek. Salatü selam meselesi. Diyor ki bir veliyullah büyüklerden birisi. Bir delikanlı gördüm. Kâbetullah'a tavaf ediyordu. Kabe'yi. Fakat her rüknün bir duası olduğu halde bu delikanlı daima salatü selam okuyordu. Nazar dikkatimi celbetti. Sonra bunun tavafı bittikten sonra çağırdı yanıma, evladım, Kabe'nin rükünlerinin duaları vardır. Sen bu duaları bilmiyor musun? Sana öğreteyim. Dedim, biliyorum efendim dedi. Peki ben gördüm ki sen hiç dua etmiyordun. Hep salatü selam okuyordun. Ben ahd-ı peyman ettim. Bundan böyle ben dua etmeyeceğim. Ancak Allah'a salatü selam okuyup bana bu kafi gelecektir. Gördüğüm bir şey var. Evet gördüğüm ve şahit olduğum bir şey var ki bunu herkes görmedi. Ben gördüm dedi. Anlat bakalım dedim. Biz dedi Horasan hacısıyız. Hacca gidiyorduk. Buraya uzak bir yerde konakladık. Pederim o gece orada vefat etti. Babam öldü fakat babamın şekli değişti. Hacı namzeti. Şekli değişti babamın. Ben o halde o şekilde halka bunu haber veremezdim. Çünkü bir rezalet olacak ve uzun seneler babam darbmesel olacaktı halkın ağzına, lisanına. Söyleyemezdim. Düşünüyordum, ağlıyordum. Ya Rabbi bizi bu musibetten kurtar ve halas et. Sen settarel uyupsun ya Rabbi. Biz Muhammed ümmetiyiz. Efendiler, vaktiyle Beni İsrail'de adam ne günah yaparsa o günahın Cenab-ı Hak şeklini onu koyuverirdi. Mesela birçok insanlar akşamdan insan sabahleyin domuz olmuştur Beni İsrail'de. Ümmeti Muhammed'de de bu oluyor ama manevi olarak oluyor. Bir de yüz senede, elli senede, iki yüz senede bir defa maddi olarak olur ki ibret olsun diye kainat. Yani domuz oluverirdi adam. Domuz emri işlemiştir, domuz olurdu Beni İsrail'de. Allah Kur'an'da söylüyor yani işte sen bak ve kûnû kıratüne hasin, biz maymun yaptık diyor. Maymun oldu dedi İsrail'in bir kavmine, bunlar maymun oldular. İbret almazsan sonra ibret olursun başkalarına. İbret almazsan sonra ibret olursun başkalarına. Bir daha söylüyorum, sözüme dikkat et. İbret almazsan ibret olursun sonra başkalarına. Ağlıyordum derken çadırın kapısı açıldı. İçeriye nurani bir zat girdi. Arkasında gelen nurlu insanlar vardı ama o zat hızla yürüdü ve pederimin yüzünü açtı. Ve mübarek elleriyle pederimin yüzünü tuttu, topuğuna kadar, ayağının topuğuna kadar sıvazladı. Babam eskisinden güzel oldu. Bir nur zahir oldu ki dille tarif edilmez. Hemen ben bu zatın ayaklarına sarıldım. Kimsiniz bizi bu felaketten kurtardınız dedim. O zat-ı muhterem bana dedi ki ben Muhammed Mustafa'yım.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Babam günahkar bir adamdı. Fakat her gece bana yüz salatü selam okurdu. Akşam okumayınca melekler gelip haber verdiler. Bir melek var, o melek senin salat verdiğin vakitte isminle, cisminle haber veriyor peygambere. Öyle diyor peygamberimiz. Senin ümmetinden İstanbul'da filan oğlu filan kimse ya Resulullah sana yüz salat selam verdi okudu diyor. Bu nasıl olur filan? Senin akıl terazin, benim akıl terazim bunu çekemez. Bu aklın maverasındadır. Aklımı aşla değil bu iş. Geldi, vefatını haber verdi musibetini. Bu musibet düçar olduğunu haber verdi. Geldi bunu felaketten kurtardı. Efendi diyor, ben bunu görünce diyor artık diyor başka dua mı okurum diyor. Madem ki Resulullah ile mukarrebiyet var, salatü selamda bağlılık var birbirimize, bu bana kâfi gelir diyor.